Bayanlar ve baylar, sevgili arkadaşlar, herkese G T A üçün Türkçe dublajının yepyeni bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden G T A üçün Türkçe dublajına devam edeceğiz efendim. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız en son sizlerle beraber telefon görevini yapmıştık. Haritada gözüken yeşil telefon görevini yapmıştık. Ve üç tane çete arabasını bulup bizim adama getirmiştik. Bu bölümde yine sizlerle beraber telefon görevinden ilerleyelim. Ondan sonra Asuka'ya geçeriz efendim. Şöyle telefon görevine gidelim ve kaldığımız yerden Türkçe dublajlı G T A üçümüze devam edelim. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum efendim. Hadi bakalım şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Ablamızı da gene ezdik, öldürdük. Let's go. Kıyamet günü isimli görev.
Now here it is. Get your little self over to Bedford Point. There's a
Aa, buna Türkçe dublaj yapmamış.
smart now.
Buna Türkçe dublaj yapmamız arkadaş. Zaten kısa sürüyordu. Bu görevi hatırladım hocam. Bu görevde deliler vardı hatırlarsanız. Deliler bize saldırıyordu. Spank kullanan deliler. O yüzden bize silah lazım. Çelik yeleğe ihtiyaç yok hocam. Bugün pamuk kalbinden taşınıyorum. Masal diyarlara göç edip yeniliyorum. Her gözyaşım sana, her hatıran bana. İnanamıyorum, sensizliği seçtim. Bugün pamuk kalbinden taşınıyorum. Ben bir de F P S kısıtlayıcıyı açmıştım. Onu bir kapatayım da biz bununla ta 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 diye girelim M dört A bir ile. Hadi bakalım, let's go. Meşgul bir çocuk olduğunu duydum. Ben de artık meşgul, meşgul bir kız oldum. Bence Spank'in gerçek gücüne tanık olma zamanın geldi. Öpücükler Catalina. Geber pislik geber. Köpek geber. Şimdi bu mallar bize saldırıyordu. Biz de bunları patlattık. Bu kadarlık görev. Spank çekmiş bir deli. At tava basınca harita açılıyor la. Ana. Ben bunu daha yeni görmem peki çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Arkamdan geldi. Oğlum ne yaptım la ben? Oğlum bu yetenekler halis mi ya? Ben neyim ya böyle? Dünyanın en hızlı görevi miydi bu ya? Neydi bu böyle? Bu, a, bu eller alev alıyor ya resmen. Şu arabaya binilmiyordu diye hatırlıyorum. Geçen seride binememiştim. Bunda da binemem herhalde. Taba basınca harita açılıyormuş. Ben bunu daha yeni görüyorum abi ya. Abi ne diyor lan? Hadi devam edelim Osman. Hadi gidelim Osman. Şimdi Asuka'nın görevli hikayemize devam edelim. Ondan sonrakinde ise finali vereceğiz artık. Ama bu bölümde değil. Diğer bölümde hocam. Let's go.
Gerçi bu bölümde mi veriyoruz da finali? Bakalım bir. Galiba bu bölümde vermiyoruz ya. Yok ya, vermiyoruzdur arkadaşlar. Bu bölüm final görevi değildir ya. Ay. Pardon hocam, pardon, yanlışlıkla girdik. Öyle gidelim hocam. Let's go. Ve şuradan geçeyim ben. Çok sağ olun. Ay. Ay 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 ay. La kameri la kameri. Mary Jane Mary Jane. Sen diyorum. Diyor diyorum. Hadi bakalım. Finalden önceki son görevimizde hikayemize başlayalım. Devam edelim. Şey yapalım hocam. Şu karakterimizi bir değiştirelim. E, ne yapalım? Rockçı. Uf. Triad biraz saçma olur. Bu ne la? E Engelli kandırmayın arkadaşlar. Şöyle havalı Claudie, kaslı Claudie ile hikayemize devam edelim. Hadi bakalım. Finalden önceki son görev.
Şimdi biraz daha sıkılaştıralım mı yoksa kararıp düşmesini mi bekleyelim?
Biraz dokun.
Oh bu yapışkan sarı şey ne? Oh hey Pave.
Benim ev işlerinden anlayanım.
Sıkıldım, bu yüzden çorba yapmaya geldim.
Bu kızın doğal bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Misafirlerimizden bu küçük mücevheri çıkarmayı başardı. İki saat içinde Francis International'a gelen bir uçak var. Bu, Catalina'nın zehiriyle dolu. Uçak yaklaşırken piste ışık saçan deniz fenerlerine bir tekneyle giderek havaalanı güvenliğinden kaçabilir ve uçağı düşürebilirsiniz. Enkazdan yükü toplayın ve saklayın.
Oh, şimdi dikkatli ol, tamam mı bebeğim?
Şimdi çili yağını deneyin.
Ey, adamın üstüne biber yağı falan döküyor. Adamı ıy, ne biçim işkence lan o. Abi düşündüm de yanarsın la. Çok kötü. Neyse arkadaşlar, bu görevi hatırladım. Bu görev çok tilt bir görevdi. Hadi bakalım. İnşallah tekte yapabiliriz bu görevi ya. Tekneyi alıyorduk, havalimanına gidiyorduk. Havalimanından sonra ya uçağı düşürüyorduk. Uçağı düşürüp uçarda uça, uçardan ne lan? Uçaktan şeyleri alıyorduk. Malzemeleri alıyorduk. Geri buraya getiriyorduk. Öyle bir görev yani. Siz anladınız. Ben konuşamıyorum hasta olduğum için. Siz anladınız beni arkadaşlar. Siz beni anlıyorsunuz zaten. Allah deniz uçuyordu. Gemiyi gördüm hocam. Tekneyi gördüm daha doğrusu. Gemi değil. Şu an aşağı inelim. Galiba öldük. Evet. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle roket verdiğine göre bayağı taş taşlı bir görev anlaşılan. Şöyle şuradan devam edelim. Let's go, let's go, let's go, let's go. Oyun mu çöktü? Oyun.
Galiba oyun çöktü. Çökmez ya. Heh, tamam. Güzel. Şöyle devam edelim. Şimdi işaretli şamandıraya gideceğiz hocam. Let's go. Uçak iki dakika içinde inecek galiba. iki dakika içinde oraya gitmemiz lazım. Haydi bakalım hocam. Let's go. Yapacağız ya. Yapacağız arkadaşlar. Rahat olun. Şimdi bize sniper lazım. Oyun gene gitti. Yemin ediyorum delireceğim ya. Şu oyun bitsin de artık çekelim gidelim ya. Modlu oyunları oynamaktan sıkıldım artık ya. Şöyle bir sade oyun, kasmayan oyun oynayamadık ya. Oyun kendine gelir misin? Lütfen rica ediyorum. üç, iki, bir. Heh, düzeldi tamam. Şey yapalım ya. Galiba ondan oluyor. Şu F P S kısıtlayıcıyı açalım. altmış F P S olur hocam. altmış F P S oynayalım. Şurada bir lavuk vardı. O lavuğu bir alalım. Tamam hocam, şamandıraya geldik. Uçağın yaklaşmasını mı bekleyeyim? Dur hocam, dur dur dur. Beni gördü hemen, şerefsize bak la. Nereden gördü hemen? Tamam, uçak. Allah. Güzel. Bunda yakınlaştırma neydi lan? Oğlum page up mıydı ha? Güzel, şu gitti. Tır çeviriyoruz, şuna bak. Güzel, o da gitti. Koş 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 koş. Bas bas paraları Leyla ya. Gidelim hocam, koş. Koş Claude koş. Gemi ne alaka lan? Neyse gemiyi boş verin. Biz, bizim işimiz tekneyle hocam. Ha yok.
Bekleseniz
Gemiyi göstermiyor, pardon, uçağı gösteriyor. Uçak inecek buraya.
Efendim şimdi tabii bu akşam biraz bekleyeceğiz müsaadenizle. Öyle başlayacağız. Gayet
Tamam, daha bir dakikamız var. Bir dakikada uçak buraya inerse o sırada şunları hallederiz.
Ben de o arada size bir fıkra
Ee, uçak daha gözüküyor ama uçağı gördüm hocam. Ben şu lavukları halledeyim de bunlar bize sonra dert olmasın. Ha tamam. Uçak insin hocam, ben uçağı vuracağım o sırada. Aa, bir tane lavuk orada kalmış. Onda sniper'la oyun bak girdi ha. Tamam. Onu da vurduk. Güzel, uçak insin. Uçağın inmesine daha var. Ben o sırada şunları halledeyim. Tamam hocam, let's go. Koş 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 Claude koş. Uçak buraya iniyordu değil mi lan? Uçağı vuracağız da buraya iniyordu herhalde ya. Koş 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 koş. <laughs> Aynen geliyor.
Hop tamamdır hocam. Kargoyu al. dört, beş, altı, yedi. O mal ne yapıyor la elinde şeyle? Dur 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 dur. Elinde bazuka ile gidiyor gerizekalı, gördünüz mü? E, araba yok hocam, biz neyle gideceğiz? Hayır hayır hayır. Amirim durun. Durun, bu nikaha kıyamazsınız. Öleceğim ya ben, öleceğim ya ben. Araba falan diyor. İnsan bir araba bırakırdı şerefsizler. Abi. Şurada araba mı var? Bana mı öyle geliyor? Ne arabası la o? Bir dakika arkadaşlar, orada araba var sanki ya. Aa, Allah çarpsın araba var. Yok la, neydi o? Vallahi İsmail baba geldi. Baba geldi baba. Baba geliyor baba. O arabayı oraya kim koymuş lan? Ne oluyor lan? Lan uçak kalkıyor. O arabayı buraya kim koydu? İçinde adam mı var? Yok, içinde de kimse yok. Allah Allah. Neyse binelim de gidelim ya. Gerçi F üçe basınca bizim trailer vardı la. Anasını dur, hayır. Ne yaptım lan? Bir on beş bölüm geriye gittik ha. <coughs> Korkudan öldüm anasını. Yanlış bir şey yaptım diye. Şu arabayı götürelim. Oha, bu arabalar ne lan? Şöyle bir polis gitti. Devam. F B I'ler tarafından kovalanıyoruz. Bugün cuma bayram günü, meleklere inan günü. Bugün cuma bayram günü. Sanki burada da bir tane şey yıldız vardı. Oha, polis yavaş. Hadi biz devam edelim. Hadi gidelim Osman. Köprü kalkma. Bok yedik. Amirim yavaş amirim. Amirim bir tık mal gibisiniz ama bilmiyorum. Amirim durun, patlayın lan. Kapımız yok. Patlayacağız. Kapımız yok. Arabamızın tekerleği yok. Ölüyoruz. Ölüyoruz amına koyayım. Aykut Elmas'ın vayına döndü bura. Ortalık elli iki hocam. Birazcık yavaş gidelim hocam. Sıkıntı yok. İyiyiz, iyiyiz. Sorun yok. Çekilin lan. Drift ata ata gidiyorum, yemin ediyorum. Anemisi Tokyo, S M A. Çip, çip, çip S M A. Yavaş, yavaş, yavaş. Şöyle şuradan bir drift atalım.
Devam. F B I'ler gelmedi ya, güzel. Gerçi dört yıldızda galiba F B I'ler gel. Aynen bunlar geliyordu. Baya güzel. Arabamız yanmazsa çok güzel gideriz. Şans eseri vallahi. Dualarla yaşıyoruz ya. Dualarla yaşıyoruz. Hadi bakalım. Let's go. Şuradan geçtiğim anda bu iş biter hocam. Din diri din diri din diri din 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 din. Reu re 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 re. Bitti. Hadi bakalım. Değerli Mariam bende. Yüzünün kıyma makinesinden geçmiş gibi gözükmesini istemiyorsan Cedar Grove'daki köşke beş yüz bin dolar getir. Hadi bakalım let's go. Hadi bakalım Yasin. bir milyon dolarımız oldu. Güzel. Evet efendim, bir sonraki bölümde finalimizi gerçekleştireceğiz. Bir sonraki bölümde artık şu Catalina'yı öldüreceğiz efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı lütfen belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Görüşmek üzere.